Ayşe Özkayalı yaptı yapacağını. Kerem Yiğiter'le boşandıktan sadece on gün sonra sözlendi. Yılın boşanmasının nedeni bu gizemli adam mı? Az sonra.
Ay, e, hoş geldin anneciğim.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim yakışıklı kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi.
Ha, maşallah maşallah değil mi baba?
E, hadi birlikte yemek yiyelim babacığım he.
Aa Muhsin bak benim aklıma ne geldi. E, şey diyorum ya hani bu eski günlerdeki gibi diyorum yemekten sonra böyle şey mi gitsek Boğaz'a gitsek bir çay içsek değil mi? Be- beraber muhabbet etsek böyle bir çay falan içsek değil mi?
süper olur.
Değil mi?
Doğru. Ha, tabii tabii.
Size afiyet olsun. O zaman e, çünkü gece benim başka planlarım var.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Baba bekarım ya artık malum.
E, Muhsin'cim sen çocuğu rahat bıraksana Allah aşkına. Yani benim oğlum kafasını dağıtsın değil mi anneciğim? Sen gez dolaş annem bak keyfine sen. Ha?
E, tamam ama çok dağıtma, geç kalma.
Merak etme baba. Kimse merak etmesin hatta. Ee, ben hasta değilim. Yani böyle yapınca gizleyemiyorsunuz bazı şeyleri. Ee, alt tarafı eski karım sözlendi. Yapacak bir şey yok. Ee, ayrıca ben eski Kerem değilim artık. Gayet iyiyim. Merak etmeyin. Hadi size afiyet olsun.
Aa, Hülya. Ay. Tamam canım, tamam geçti, geçti, geçti.
Ben de kastım bayağı böyle hilesiz level atlamak için falan bayağı kastım ya.
E abi lig değiştirebilirsin. Yani platinum, altın, elmas'ta hile yok. Ya ben bir de hile yapanları hemen bildiriyorum ya. Ya wallhack yetmiyormuş gibi bir de...
Aim, aimbot kasıyorlar bir de üstüne.
Aynen ya.
Az önce birbirlerinin cümlelerini mi tamamladı bunlar yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet, kendi aralarında bir dilde oluşturdular.
Cümleten hakkımızda hayırlısı olsun diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Ee, Volkan, te- telef- telefon çalıyor baksana.
Ha. Ya. Buraların kralı. Kardeşim benim, iyi ki aradın ya. Bak vallahi sesini duydum, iyi geldi ya. Arada bir ara böyle insan özlüyor ya.
Tabii tabii kesin özlemişsindir. yirmi defa çaldırdım ancak açabildim.
Ee, bro şey... Gonca'nın doğum günü ya bugün kardeşim, ondan özel bir gün.
Ha. Sen yalan olursun o zaman, gecelere akamayız ha.
Öyle görünüyor abi. Bugün bizim için bir miktar önemli bir gün abi. Gonca'nın doğum günü. Sen acaba Mete'yi mi arasan?
Aradım, o da Yeliz'le pizza atölyesindeymiş.
Bro, benim kapatmam lazım. Gonca ile baş başa kalmam lazım.
İyi iyi hadi bay.
Vay be.
Kerem'e de yazık. Yani brosunu kaptırmak üzere böyle bir aldatma görülmemiştir.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Tamamen kendiliğinden gelişen bir durum bu. Vallahi Ömer yakında Kerem'i unutturur bence.
Ha, e, biz e, Volkan'dan mı bahsediyoruz, senden mi bahsediyoruz?
Volkan'dan bahsediyoruz tabii ki. Niye benden bahsedelim?
Ha, yani ba- bana unutturamaz diyorsun yani, öyle mi?
Unutturamaz. Unutturacak bir şey yok. Ben zaten unuttum. Neyini unutmayayım ben? Gonca var yok Kerem.
Yani öyle diyorsun. Böyle havalara falan bakıyorsun.
Of. Şimdi bakın beni can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Şu dünyada iyi ki stokladım ya, yüreğime su serpildi diyen bir kişi bile yoktur. O yüzden ayağınızı denk alın. Tamam mı? Sizi kırmak istemiyorum. Bak, özellikle de sen fitnenin başısın, benim başım belaya sokacaksın.
Abi ben senin numarayı alayım ya. Bir gün alemlere dönersen birlikte bir takım kurarız.
<clears throat> Bebeğim, yiyeceğimizi yedik, restoranda gel her şeyi bitirdik. Gitsek mi artık evimize biz?
Tamam Gonca'ya bir dakika.
Gonca hakikaten bir dakika bir dur.
Sen de versene kullanıcı adını bana.
Heh, Dark Lord doksan bir.
Dark Lord doksan bir. Not edeyim, belki bir gün beraber oynarız ha.
Kilo Ömer altı yüz altmış altı ile omuz omuza çarpışmak şereftir.
O şeref bana aittir.
Ya ben inanamıyorum. Gel bir sarılayım ya valla.
Arabanın anahtarını nereye koydum ya ben? Aa, unuttum.
Neyi unuttun? Acaba bana bir doğum günü hediyesi almış da vermeyi unutmuş olabilir misin Volkan? Umarım öyledir. Çünkü sabahtan beri battle'dır, char'dır, item'dir bir şeyler dinleyip duruyorum. Ya bugün benim doğum günüm. Bana birazcık beni düşündüğünü hissettirsen olmaz mı ya?
Ulan oyun konuşmaya daldık unuttuk ya. Ama yok. Bu sefer olmaz. Bu sefer izin veremem. Aldım canım, aldım. Gonca. Bağcıklarım açılmış Gonca.
Ya yapma Volkan işte ya.
Tamam, tamam, tamam.
Ay ağlayacağım galiba.
Ya aslında güzel bir konuşma hazırlamaya çalıştım ama bir türlü beceremedim.
Olsun olsun.
Ee, ama şunu sana bütün kalbimle söyleyebilirim ki senin benimle yaşamanı çok isterim.
Ee?
Ee, level'ları birlikte geçelim.
Ee?
Geceleri birlikte eğlenelim. Yani birini güldüreceksem o kişi sen ol istiyorum. Ve beni biri ağlatacaksa o da sen ol istiyorum. Gonca, benimle evlenir misin?
Ya tabii ki evlenirim seninle Volkan. Ya doğum günü kutlaması dediğim böyle olur işte.
Elini ver.
Hangisi hangisi?
Fark etmez.
Ayşe, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?